Saatler 17.45, İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu, bir kez daha merhaba, hoş geldiniz. İlk bölümde konut piyasasını, özellikle de elbette hazır beton ekseninde biraz konuşuyor olacağız ama piyasayı da değerlendireceğiz. Dolayısıyla da hemen stüdyoda bana eşlik eden konuğumu takdim edeyim sizlere. Albayrak Beton Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Albayrak. Erdal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biraz önce reklam arasında da sordum. İyiyim dediniz yani iyisiniz.
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Peki, harika. Şimdi ne kadar iyisiniz? Sektör olarak ne kadar iyisiniz onu merak ediyorum. Çünkü konut sektörü tabii belki de uygulanmakta olan ekonomik politika uygulanmaya başlayana kadar ekonomiye önderlik eden sektörlerin başında geliyordu. Ama bu sene biraz daha bir durgunluk yaşadığını görüyoruz. Çeşitli gerekçeleri var elbette. Siz daha iyi bilirsiniz. Merak ediyorum zaten, bir özet geçersiniz bizim için. Ama bir de artık yılı tamamlamak üzereyiz. Konut satışlarında yukarı yönlü bir kımıldanma da olduğunu görüyorum. Başlangıcıyla yılın sonuna doğru gelirkenki değişimi nasıl özetleyebiliriz?
Didem Hanım, reklam arasında sordunuz nasılsınız diye, ben de memleket gibi izledim. Evet, biraz flu bir ortam var ekonomik açıdan. Konut satışları dediğiniz gibi son 3 ayda bir kıpırdanma var ancak yeterli bir kıpırdanma değil. Bence daha çok baktığınızda TÜİK'in verilerine daha çok ikinci el konutta bir ağırlıklı bir kıpırdanma var. Finansmanla bu durumu açıklamak durumundayız. Şu anda konut satışlarında her ne kadar konut fiyatlarında bir artış olmasa da konut maliyetlerinde çok ciddi bir artış var. Baktığımız zaman yine TÜİK verilerine son bir yıl içerisinde yaklaşık %42 oranında bir artış var ama konut fiyatlarında böyle bir artış söz konusu değil. Konut almak için bir fırsat dönemi. Biraz da işte şu son 3 aydır konut satışlarının artması, bu fırsattan istifade etmek. Her hal ve durumda insanlar işte faizler yüksek vesaire falan ama bu fırsattan da istifade, bunu görenler istifade etmek istiyor. Ya da mutlak kullanıcı olan, ihtiyacı olan insanlar bu fırsattan istifade etmek istiyorlar. Bence de doğru bir durum.
Şunu hemen araya girip sorabilir miyim?
Zoraki bir artış.
Bir zoraki bir artış.
Evet.
Şimdi finansman tarafıyla açıklanabilir dediniz. Şimdi nihai tüketicinin, konut tüketicisinin, alıcısının aslında krediye erişimi oldukça sınırlandı.
Bu konut <clears throat> satışlarındaki, ikinci el konut satışlarındaki artış biraz daha nakitle dönen bir noktada diye de yorumlar duyduğumu hatırlıyorum. Dolayısıyla finansman kanalları açılınca aslında piyasaya daha çok katkısı olacağını söylüyorsunuz siz de, doğru mu anlıyorum?
Doğru. Sizi teyit eder yine bir TÜİK verisi. Orada TÜİK verilerinde ipotekli satışların son derece az olduğunu görüyorsunuz. İkinci el konutların fazla olduğunu, orada da nakitin döndüğünü, konuta ihtiyacı olan insanların alımlarını neredeyse %80'lere yakın nakitle aldığını.
Hı hı.
Zaten şu anda da konut alımı için uygun bir oran, kredi oranı yok. Kredi oranı olsa da ki biz tavsiye ediyoruz bu yüksek oranlara rağmen, az önce bahsettim işte maliyetler %40 arttı bir yıl içerisinde, konut fiyatları artmadı.
Olsa bile. Hı hı.
Bu aslında
Eninde sonunda kapanacak bir fark diyorsunuz.
bir enerji birikmesi fiyatlarda yaratıyor.
Evet.
İleride bu fiyatlar artacak. Bir şekilde insanların konutunu almaları ve krediyi beklememeleri gerekiyor. O bahsettiğiniz şeylerde dediğiniz gibi nakitle dönüyor insanlar. Umarız yakın bir zamanda iyi oranlar, iyi faiz oranları
Bu da Merkez Bankası'nın faiz indirimine başlamasıyla herhalde ancak olacak.
birlikte. Evet.
Ne zaman gider diye düşünüyorsunuz Merkez Bankası faiz indirimine?
Benim şahsi görüşüm, ben de tabii her iş adamı gibi bekliyorum. 9. aydan bu tarafa bekliyoruz faiz oranlarında bir düşüş olsun diye. Ancak enflasyonun bir dönem hızlı bir düşüşü oldu. Biraz da bunda aslında köpüğün de, fiyatlardaki köpüğün etkisi de vardı.
Hı hı.
Ama o köpük etkisi neredeyse kalktı ve bundan sonra bu kadar hızlı bir düşüşün, yani 80'lerden 75'lerden 50'lere düşüş kadar, 50'den 40'a düşüşün bu kadar kolay olacağını veya daha aşağı düşüşün bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi işte geçen ay yine enflasyon bu ayın verilerine baktığımızda beklendiği gibi olmadı. Bu da bir, evet, biraz yukarıda geldi.
Biraz üstünde geldi aslında, evet, ama.
Bu da beklentileri öteledi. Kasım ayında keza benzer bir şeyin olacağını düşünüyorum. Aralık'ta da benzer bir şeyin olacağını düşünüyorum. İşte 2025 yılını da flu hale getiren, orada hiçbir şahsen benim bir öngörüm yok. Var ama yani ne olacağını bilemiyorum.
Evet.
Mesela asgari ücret, diğer zamlar vesaire, bunlar ekonomiyi nasıl etkileyecek, enflasyonu nasıl etkileyecek?
Umarım Ocak benim için iyi bir zaman olur. Faizlerin indirimi için beklenti olarak.
Yıla iyi haberle başlamış oluruz diyorsunuz faiz indirimi gelirse sektör açısından da sizin açınızdan da.
İnşallah iyi haberle başlarız. Evet.
Peki şimdi biraz önce fiyatlardan da aslında biraz belki üstü kapalı olarak da olsa geçmiş olduk da %42 arttı diyorsunuz maliyetlerimiz ve henüz fiyatlara yansımadı. %42 ile mi sınırlı, daha doğrusu sınırlı demeyeyim, %42 ciddi bir artış çünkü. Ama hani %42'ye kadar bir fiyat artışı mı bekliyorsunuz siz 2024 yılı içerisinde? Enflasyon da kademeli olarak aşağı doğru gelecekse eğer uygulanan politikalar çerçevesinde, yılı da 25'ler civarında kapatacaksak eğer, bu yüksek bir fiyatlama olmaz mı?
Artış olmaz.
Olmaz.
Çünkü bu süre gelen bir süreç, bu son bir yıldan bahsediyoruz ama 2 yıldır, 3 yıldır konut satışları zaten düşük seyrediyor. Maliyetler sürekli, sürekli artıyor. Şimdi talep olduğunda önce bu maliyetlerin bir fiyatlara yedirilmesi zaruri olacak. Daha sonra kendiliğinden bu %40'la sınırlı kalmayacak. Arz talep dengesinin satıcının lehine dönmesiyle bu fiyatın daha da yükseğe çıkacağını düşünüyorum.
Evet.
Buraya bakarsak geçmişe 2020-2021 yıllarına bakarsak oradaki konut fiyatlarındaki değişimin yani öyle %30, 40, 50'lerle değil birkaç katla ölçüldüğünü görebiliyoruz. Gerçi o dönemde bir enflasyon, yüksek bir enflasyon vardı. Bu dönem o kadar olmasa bile öyle %40'larla sınırlı kalacağını düşünmüyorum açıkçası.
Peki o halde şimdi biraz daha hazır beton sektörüne inelim. Konut piyasasının genel görünümünü 3 aşağı 5 yukarı ele almış olduk.
Evet.
Hazır betonun da sağlam yapılar açısından son derece ciddi önem arz ettiğini biliyoruz zaten.
Evet.
Bunu çok konuşuyoruz burada. Biraz da kentsel dönüşümle de bağdaştırarak sormak istiyorum. Yeni yapılacak binalarda kentsel dönüşüm noktasında bir kere istediğimiz seviyeye bir türlü ulaşamadık gibi geliyor bana. Nedir oradaki sıkıntı, ne gözlemliyorsunuz, ne engelliyor bizi daha çok? Bir deprem gerçeğimiz var, acı da bir tecrübemiz var şüphesiz. Oradaki yaraları sarmaya çalışıyoruz. Ama sonuçta başka risk altında olan şehirlerimiz de var. Süreç geciktikçe de risk artıyor gibi.
Tabii Didem Hanım, kentsel dönüşümün gecikmesinin birkaç sebebi var. Sadece bir şeye bağlamak olmaz.
Hı hı.
Gerek Devletimizin gerekse İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda çalışmaları var. Doğru çalışmalar da bunlar. Ancak bir yerde geliyor konu insanlarla uzlaşmaya, onu aştıktan sonra finansmana erişmeye. Çünkü kentsel dönüşüme soktuğunuz yapıların tamamı orada oturan insanlara verilmiyor. Müteahhite kalan kısımlar da var. %40'a yakın, %50'ye yakın. Onların da dışarıya satılması gerekiyor. Müteahhitin de kendini buralardan finanse etmesi gerekiyor. Yani bir şekliyle ana konu finansa gelip dayanıyor. Ben ekonomi düzeldiğinde faizlerin alınabilir, konut alınabilir düzeye indiğinde kentsel dönüşümün de hızlanacağına inanıyorum.
Peki hazır beton nasıl etkilendi tüm bu süreçlerde?
Hazır beton tabii Türkiye'deki bu sıkı para politikası önce konut alımını durdurdu. Akabinde de bizim potansiyel müşterimiz, müteahhitler, devlet projeleri. Bunlar durduğu zaman haliyle biz de birkaç ay sonra o durgunluğu hissediyoruz. Mesela yılın ilk 6 ayında daha iyiydi. İkinci 6 ayda iyice bu sıkı para politikasının yansımalarını bizim sektörde görmeye başladık. Her ne kadar şu anda miktarsal olarak düşüş olmasa da yeni alınan işlerin azlığı o düşüşün olacağını gösteriyor. Yani önümüzdeki seneye düşük metrajlarla başlayacağımızı düşünüyorum. En azından ilk 6 ayında da böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Peki o halde 2025'te biraz flu geçmeye devam edecek diye anlıyorum ben, en azından ilk 6 ay.
Evet.
Sizin Albayrak Beton yönetimi olarak neler yaptığınızı, önümüzdeki döneme ilişkin projeler konusunda hani miktar azaldı, biraz metrekarelerde düşüyor dediniz ama ağırlıklı olarak neye bakıyoruz, ne tür projelere bakıyoruz?
Evet. Albayrak Hazır Beton ağırlıklı olarak metro projelerine yoğunlaşmış. Diyebiliriz hemen hemen %40 oranında ürettiğimiz betonun %40'a yakınını İstanbul'un değişik yerlerindeki metro projelerinde tüketiyoruz. Kalan %60'ını da diğer konut projelerinde, okul projelerinde buralarda tüketiyoruz. Albayrak Beton, Türkiye'deki hazır beton ailesi içerisinde bakarsak yaklaşık 1100'e yakın şirketin içerisinde Türkiye genelinde hem aktif büyüklük olarak hem ciro olarak ilk 15'in içerisinde, İstanbul'daki 100 şirketin içerisinde de yine aynı oranda 7 ve 8. sıralarda hem aktif büyüklük hem de satış olarak.
Evet. Son bir cümle daha alayım sizden, sürem doldu.
Biz gelecekte de yeni beton tesisleriyle, yani kentsel dönüşüm mutlaka olacak bu ülkede, oraya kendimizi hazırlamak için farklı lokasyonlarda yeni tesis kurma hazırlıklarımız var.
Akabinde de inşaat projelerimiz var.
Kolay gelsin o zaman.
Evet, bunu da hiç bahsedemedik ama İstanbul'un değişik yerlerinde de 4 tane devam eden, başlayan projemiz var.
Projeniz var.
Evet.
Daha detay almak isterseniz de web sitenizde mutlaka vardır o detaylar, değil mi?
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum Erdal Albayrak bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün İş Dünyası'nda hızlıca bir reklama gidiyoruz şimdi.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun.